Evet.
Hoş geldiniz basın mensupları.
Hoş bulduk hocam.
Bu hafta çok önemli bir maça çıkacağız. Manisa ili Hüseyin Gazi Kılınç 1. Amatör Yaz Ligi'nde mücadele ediyoruz. Sezona iyi başladık. İyi bir ekip kurdu hocamız. Hüseyin Memişler kardeşimiz. Gençlerden kurulu. Tabii Akhisar'daki daha önceki yıllarda oynamış abiler, gençlerimizin abilerle birlikte güzel bir takım oluşturdular. Sezona iyi başladılar. Büyük emek harcadılar. Havalar da tabii ısındı. Buna istinaden yine de yılmadan buraya kadar geldiler. Zorlu maçlar oynuyoruz. Birinci amatör çok çekişmeli ve biraz zorlu geçiyor. Çocuklarımız çok emek harcıyorlar. Buraya kadar geldiler. Artık bu hafta da Turgut Alp maçı var. Bu maçı da en iyi şekilde spor dostluk kardeşliktir diyerek maça çıkacağız. Bu maçı da iyi bir şekilde kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Tabi burada son söz oyuncularda. Biz ne kadar konuşsak bir yere kadar. Benim nacizane isteğim, tabi bu takım da Akhisargücü Spor Kulübü büyük zorluklarla kuruldu. Büyük zorlukları aşarak buralara kadar geldi. Bu takım da Akhisar'ın takımı. Mor beyaz renklerden oluşan Akhisar Spor'un ilk rengi 67-70 yılları arasında kullanılan bir renk. Biz de buna istinaden bu renkleri aldık. Akhisarlı spor severlerden, Akhisarlı taraftarlardan Akhisargücü Spor Kulübümüze bu hafta destek vermelerini istiyoruz. Sağ olsunlar, çok destek verenler var ama bu maçın anlam ve önemi bizim için çok büyük. Herkesi maça davet ediyorum. Herkesi maça bekliyorum.
Maç hangi günde? Saatte?
Pazar günü saat 17.30'da yine bu sahada oynanacak. Herkesi maça bekliyoruz. Destek vermeye.
Bir soru. Bir soru. 67-77 arası,
67-70 yılları arasında.
70 yıllar arasındaki tarihi güncellemeye çalışıyorsunuz herhalde.
Evet. Evet.
Bir de 80'li yıllarda amatör ruhu canlandırmak gibi bir şey görüyorum. Bu son yıllarda Akhisargücü Spor Kulübü'nün çok ciddi çalışmaları var. Futbol takımı olarak kaç grupta veya kaç takım var? Onu
Şimdi futbol zaten ilk başladığımız zaman biz Serdar hocamızın çalışmaları doğrultusunda futbolla başladık. Sonra basketbol Süleyman Caner hocamızın şeyinde nezdinde başladık. Devamında Sami hocamız geldi İstanbul'dan. Akhisar'a yerleşmiş, bizi buldu. Voleybolla devam ettik. Şimdi basketbol, futbol, voleybol, jimnastik tabii yaz dönemlerinde Yüzme de yapıyoruz. Jimnastikte de önümüzdeki günlerde tescilimizi alacağız. Çok güzel Akhisarlı yetenekli çocuklar var. Hocamızın da dediğine göre önümüzdeki yıllarda olimpiyatlara gidecek çocuklarımız var diyor. Yelpazesi geniş bir kulübüz. Akhisar'a hizmet ediyoruz. Birçok çocuğu sporla tanıştırıyoruz. Hedefimiz ne kadar çocuğa ulaşırsak, onları kötü alışkanlıklardan uzaklaştırırsak bizler burada mutlu oluyoruz.
Birebir kamu hizmeti veriyorsunuz.
Tabii, kamu yararına, toplum çıkarına.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet hocam.
Evet hocam, sizden de durumu değerlendirmesi alalım. Sezon başından beri zorlu maçlar geçirdiniz ve artık pazar günü son maça çıkacaksınız. Kısaca takımın durumunu değerlendirirseniz.
2 seneden beri verdiğimiz emeklerin karşılığını yavaş yavaş almaya başlıyoruz. U18'de U17 iyi yerlere geldik. Tabii hepsi A takım için, A takımda gençler oynasın diye. Amacımız Akhisar gençleri yukarılara çıksın. Biz büyüyelim, Akhisar gençleri büyüsün bizimle beraber. Bir vesile olalım. Birinci amatörde durumumuz iyi gidiyor. Bu hafta liderlik maçımız var. Daha doğrusu ikinci ile maçımız var. Yenen bir 3 puanlık bir avantaja sahip olacak. Onun için motiveyiz. Maçı bekliyoruz. Tüm spor sevenleri, bize gönülden destek veren herkesi maça bekliyoruz. Pazar günü 17.30'da herkesi sahaya bekliyoruz Kovalı'da.
Takımın işi genelde Akhisarlı çocuklardan oluşuyor galiba ve yaş ortalaması kaç şu anda?
Akhisar'dan yaş ortalaması 15 yaşında, 16 yaşında çocuğumuz da var takımda. 35 yaşında abimiz de var ama genelde gençlerden kurulu bir takımız. Yani gençler için bu işi yapıyoruz zaten. Amacımız gençler. Yani ligin en genç takımıyız bu arada.
Konuşmak isteyen varsa buyursun.
Ligin en genç takımıyız.
Var mı?
Ben şey yapayım şimdi Göksel.
Evet, en deneyimli Göksel'den alalım ilk başta.
Sen Göksel. Gelsin. Osman sen de gel. Eray gel sen de.
Evet Göksel.
Alalım hepsini.
Evet, hoş geldiniz.
Yunus.
Evet Göksel, senden alalım ilk önce. Deneyimli bir amatör futbolcu olarak diyelim, çok maçlar gördün Akhisar'da. Şu an takımın durumu nedir, ne durumdadır?
Ya sezon başından beri iyi bir ekip oluşturduk. Yani her maçı final olarak bakıyorduk, final maçı olarak bakıyorduk. Yani bu haftaki maç biraz daha önemli tabii. Ama yani son final maçı değil. Ondan sonraki maçlarımız da tek tek final maçı niteliğinde devam edecek. Yani bugün de toplandık, herkes burada. Yani takım arkadaşlarımın da elinden geleceğini yapacağını düşünüyorum. Başarılar diyorum yani kimseye
Eksik yok herhalde takımda.
Sen birçok amatör kulüpte oynadın, Akhisar'da olsun, farklı kulüplerde olsun.
aynen eksik yok.
Akhisar gücünü nasıl değerlendiriyorsun şu anda? Nasıl gidiyor sence?
Yani kulüp anlamında yani bu kadar başarılı bir kulüp amatör olarak, yani futbolda amatör olup da diğer branşlarda başarılı olan bir kulüp Akhisar'da başka yok herhalde sanırım. Yani başkan olsun, hocamız olsun, işte yöneticiler olsun. Herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. O yüzden biz de buraya geldik. Başarılı olmaya. Amacımız başarılı olmak. Diyeceğim gibi yani pazar günü önemli bir maçımız var. Bütün taraftarları da maça bekliyoruz. Siz de olmak üzere maçta.
Sezonun en önemli maçlarından bir tanesi galiba. Bitmiyor değil mi bu hafta?
Ya bir tanesini Soma'da oynadık. Yani kazaydı bizim için. Yani o da bir final maçıydı aslında. O bizim için kazaydı ama şimdi elimizden gelenin en iyisini yapıp maçı almayı hedefliyoruz.
Rövanş alacaksınız.
Evet, senin adını soyadını alalım. Sen en gençsin.
Evet abicim.
Takımın en genci.
Evet.
17 yaşındayım, 2006'lıyım.
O kadar. <laughs>
Tamam. Ne zamandır futbol oynuyorsun?
Yaklaşık 7 senedir falan.
7 senedir. Nasıl bu takımda abilerin sana destek oluyor mu? Öncü oluyor mu?
Evet tabii.
Onlardan bir şeyler öğreniyor musun?
Evet. Öncelikle zaten abilerine gelmesi yani etki ediyor illaki. Oyun görüşü olarak, her şey olarak yani. Takımımı seviyorum yani.
Senin gibi gençlere örnek olması için söylemek istediğin bir şey var mı? <clears throat> Yani neden spora, neden futbola yönelsinler?
Eğlenceli, en azından kötü yollardan uzak dururlar. Ve hevesleri de varsa güzel yani. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz inşallah.
Başarılar, başarılar arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz öncelikle. Güçlü bir kadro kurduk sezon başından beri. En önemlisi iyi bir aile olduk buraya. Yıllarca futbol oynadım ben. Böyle bir aileyi ilk defa bu şekilde görüyorum. Başkanımızdan yöneticilerimize, genel kaptanımıza hepsi bize destek oluyor ve Akhisargücü'nün var olması, Akhisar'daki gençlerin örnek olması açısından çok güzel bir takım kurdular. İnanıyorum ki buradan güzel arkadaşlar güzel şeyler elde edip yüksek yerlere gelecek. Spor açısından dediği gibi kötü yollara düşmektense burada spor yapmak, sağlıkla, işte ahlakla, en önemlisi güzel bir eğitim alarak iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Dediğimiz gibi maça gelirsek, lige gelirsek final maçı gibi görüyor herkes ama biz normalde bunu ikincilik, birincilik maçı olarak görüyoruz. Diğer maçlardan hiçbir farkı yok bizim için. Biraz daha dikkat ediyoruz ama yani bizim için diğer maçlardan hiçbir farkı yok bu maçın. Kazanırsak şampiyonluk yolunda bir adım daha önde olmuş olacağız. Önümüzde daha 7 maç var. Nasipse şampiyon olacağız.
İnşallah.
Yaşınız kaç?
Şu anda 36 yaşındayım.
36. Kaç yıldır oynuyorsunuz?
Yaklaşık 2003 yılından beri.
Akhisar'da önemli bir sima oldunuz artık değil mi futbolda?
Evet, doğrudur. 20 yıldır falan oynuyorum.
Gençlere örnek olmaya devam ediyorsunuz diyelim.
Gençler örnek olmaya devam ediyor.
Evet, sizden alalım.
İsmim Hasan Can, hoş geldiniz öncelikle. Dediğimiz gibi bizim abilerimizin sözlerinin yine arkasındayım dediğim gibi. Önemli bir takımdayız, önemli bir kulüpteyiz. Akhisargücü gerçekten sporsal anlamında çok önemli bir kulüp. Her branşta olabildiğince başkanımız, hocalarımız, sağ olsun yönetim kurulumuz bazı şeyleri başarmak istiyorlar. Bu yolda hareket ediyorlar. Biz de onlara bu sene sağ olsun, geçen sene de bu kulüpteydim. Uğurhan hocam sayesinde, Nihat başkanımız sayesinde bu kulüpte forma şansı buluyoruz. Bu sene iyi başladık lig hakkında. İyi de gidiyoruz. Şu an lider konumdayız zaten. Turgut Alp ikinci bu ligde. Onlarla önemli bir maç çıkacağız bu hafta. Ya hedefimiz, parolamız her zaman olduğu gibi sezon başından beri biz, Uğurhan hocam da kendisi de sezon başından beri her zaman bunu bize söyler. Tek amacımız adil, düzgün, bize yakışan, formamıza yakışan, üzerimizdeki formanın ağırlığını hep hissedeceğimiz bir maç oynamamızı ister. Bu hafta da Allah'ın izniyle pazar günü 5.30'da abilerimin söylediği gibi tüm spor severleri, bizi destekleyen, bizi seven insanları, Akhisar'ın çocuklarını desteklemek için Gölet'teki buraya, sahamıza bekliyoruz. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ağırlıktan bahsettiniz. Nedir? Formanın veya takımın ağırlığı nedir?
Bu kulüp kolay şartlarda buralara gelmedi. Ben en başından beri Nihat Başkanım çok eskilerden tanır. Yaz okuluna başladığım dönemden beri Nihat Başkanımla beraberiz. Babamın arkadaşıdır kendisi. Oradan da tanırız.
Ne zorluklarla bu kulübü bu raddelere getirdi. Bu ismi, bu plaketi buralara çıkardı. Bunun mahiyetinin en çok farkında olan kişilerden birisiyim. Çünkü en başından beri onunla beraberiz. Tanırım, kendisini de bilirim. Bundan dolayı bunun verdiği bir ağırlık var. Formanın ağırlığı dememin sebebi de bu aslında. Gerçekten çok kutsal bir forma. Herkes için böyledir. Herkes için oynanan kulüpte belki de böyle olması gerekir. Yani en azından bu benim için böyle. Çok mutluyuz bu kulüp içerisinde. Bu formayı taşıdığımız için de çok mutluyuz. Tekrardan sizin nezdinizde de hem hocamıza, hem başkanımıza, hem Hüseyin abimize sizin nezdinizde de çok teşekkür ederim. Bizi bu sene burada görmek istedikleri için.
Teşekkürler.
Ben bir araya gireyim tekrardan. Bu süreçte her zaman yanımızda olan Hüseyin Memişler abimize çok teşekkür ederiz.
Evet Hüseyin Bey, sizden de emektar dedikleri gibi sizden birkaç cümle alalım. Bu kulübün öncelikle bir amacı var. Sportif başarıdan ziyade önceliği sanırım iyi oyuncular çıkarması ve Akhisar'ın marka değerini yükselterek her bir futbolcu, sporcu diyelim, yani birçok sporcu yetiştirmesi maksat galiba, değil mi? Bunun üzerinden gidiyor.
Temel amaç o.
Evet.
Temel amacımız o. Bütün çocukları sahaya sokmak. Yani bu voleybol olur, basketbol olur. Yani kapımız herkese açık. Zor şartlarda çalışıyoruz. Yani size de teşekkür ediyoruz bizim sesimizi duyurduğunuz için. Yani biz buralara kolay gelmedik. Nihat Başkan çok yani emeği var. Yani bazı zorluklarımız da var. Şimdi burada söylemeyeceğim ama yani biz bütün ailelere ve Akhisar halkına diyoruz ki çocuklarını göndersinler. Biz spor yaptıracağız. Söz veriyoruz yani. Emin olsunlar. Ki bunu da başarıp buralardan iyi çocuklar, iyi gençler çıkaracağımıza eminim. Size de teşekkür ediyorum. İdmanımıza geldiğiniz için.
Hocam yayını kapatmadan ligin gol kralı burada.
takip etsinler. Evet, gol kralımıza bir alalım. Bizim kralımız.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Evet, merhaba.
Hoş geldiniz. Ben bu sene Akhisar Gücü Kulübü'ne bu sene katıldım. Genç bir ekibiz, genç arkadaşlarımız var. Onlarla beraber güzel bir aile oluşturduk. Bu dönemde de başarı da geliyor açıkçası. Bu hafta önemli bir maçımız var Turgut Alp'le beraber. İyi olan kazansın diyorum. Onlar da iyi mücadele ediyorlar. Biz de iyi mücadele ediyoruz. Biz kendimize ve oyunumuza çok güveniyoruz. Tüm Akhisar halkını da bekliyoruz. Sizler de hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ediyorum.
Size de başarılar diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hadi başarılar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Başarılar.
Var mı konuşmak isteyen var mı?
Kendine iyi bak abi.
Bundan sonra.
Beyler bir topluca bakalım. Koşuyoruz haydi. Hadi bir topluca. Beyler haydi.
Haydi toplandık bakalım, haydi. Haydi, haydi. Arkadaşlar bütün saha bizim, bütün sahaya yayıl. Serbest koşuyorsun, bütün sahaya yayıl. Serbest, bütün sahaya yayıl.
Şimdi şeyden çıktım.